E, hocam son üç dört dakika döneyim. Yavuz'un söylediğini de bir toparlayın. Aynı zamanda ben de size bir, bir soru ekleyeyim. Hepsini birden kısa cevaplarla toparlayalım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, enerji tasarrufu e, tüm dünyanın önümüzdeki e, gündemindeki konu. Su tasarrufu biz dahil tüm dünyanın gündemindeki konu. Şimdi bu, bu kadar bunlar varken gündemde bizim bu işte yeşil binalar, tasarruflu bina anlamında da gelen yeşil binalara ulaşmak, bu dört yüz elli sayıları daha da yukarı çıkarmak bir hayal mi ve ne yapmak lazım? Bunların hepsini birden söyleyeyim, sorayım, cevaplayın, öyle de programı kapatırım zaten.
Aslında kesinlikle hayal değil. Bana kalırsa çok kolay. Bugün TOKİ diyecek ki ben yap, yapacağım bütün konutları yeşil konut yapacağım. Şartnamelerini ona göre hazırlayacak. Biraz evvel bahsettiğim gibi Türkiye'deki malzeme sektörü son on yılda buna hazır. Teşvikler, devlet teşviği olmadan bu iş ilerleyemez. Amerika'da, İngiltere'de çok ciddi devlet teşvikleri var. Bunlar e, bürokratik işlemlerde ruhsat, onay, izin, öncelik, harçlarda indirim, yüksel emsal izinleri verilebilir, hibe ve düşük faizli krediler verilebilir. Şu anda Avrupa Birliği'nin taksonomi komitesindeyim. Burada yeşil bina sertifikalı e, binalara daha düşük e, kredili e, mortgage kredisi veriyor bankalar Avrupa'da. Türkiye'ye bunu getirmeye çalışıyorum. Şu anda üzerinde çalıştığım proje bu. Yani yapılacak beş altı tane şey var. Bunlar yapılırsa biz artık standart binaya veda ederiz ve tüm binaları yeşil bina yaparız. Bu gerçekten bir mühendis olarak söylüyorum, hiç zor değil. Sadece felsefe değişikliği, paradigma değişikliği gerektiriyor.
Anladım. Peki e, bunlar tabii kamunun gündeminde olan konulardır diye tahmin ediyorum. Çünkü sizin konuşmalarınızdan anladığım kadarıyla kamuyla bu yönde bir e, ortak çalışmanız ve yön çizici pozisyonunuz olduğunu da anlıyorum.
Kesinlikle. Çok doğru. Her sivil toplum örgütü gibi bunun lobisini yapıyoruz ve e, devlet devletle birlikte, çünkü paralel çalışmak gerekiyor. iki bin on yedide Yeşil Bina Yönetmeliğini çıkardı Çevre Şehircilik Bakanlığı. Bu yönetmelik dahilinde de ülkemizde iki bin yirmi yirmi birden itibaren e, sertifika verilecek. Yerel yeşil bina sertifikası verilecek.
Hı hı. Anladım. Peki. E, hocam son bir soru daha sorayım. Bir iki cümleyle onu da toparlamış olalım.
Hı.
E, bu, önümüzdeki, yani bu, bu söylediğinize biz ne kadar zamanda ulaşabiliriz? Devletin desteğini, teşviğini de alsak ve gerekli e, uygulamalarda yapılsa ne kadar, ne zamanda ulaşabiliriz?
Şu anda önümüzdeki bu e, kentsel dönüşüm bizim için büyük bir fırsat.
Bravo. Şimdi aynı şeyi söyleyecektim.
Çünkü büyük bir fırsat.
Evet.
Çünkü zaten yıkacağız. Ve yıkmamamız gerekenler de var. Yeşil dönüşümde yapabiliriz ki Avrupa Birliği bu konuda bu yeşil mutabakat çerçevesinde milyonlarca euro ayırdı.
Evet, evet, evet.
Türkiye aslında şu anda çok şanslı bir konumda.
Evet.
Yeni yapacaklarımızın hepsini yeşil şartnamelerle yeşil yapmak, var olan binalarımızı da yeşil iyileştirmek.